Değerli dostlar, bugün size özellikle depresyon, uyku bozuklukları ve iştah kontrolü üzerine çok konuşulan bir destekten, beş H T P'den bahsetmek istiyorum. beş H T P vücudumuzun serotonin üretirken kullandığı doğal bir ara maddedir. Yani serotonin seviyesini artırmanın en temel yollarından biridir. Serotonin düşük olduğunda depresyon, kaygı, uyku bozuklukları ve iştah dengesizliği ortaya çıkar. İşte beş H T P burada devreye giriyor. Hücrelerin serotonin üretimini artırarak beyindeki ruh hali, uyku ve iştah merkezlerini destekliyor. bin dokuz yüz seksenlerden bu yana özellikle triptofanın yasaklanması sonrası popülerleşen beş H T P yapılan çalışmalarda bazı antidepresanlarla benzer etki gösterebilmiştir. Örneğin İsveç'te yapılan bir çalışmada depresyon hastalarına beş H T P ve bir S S R I veriliyor. Birkaç hafta sonra her iki grupta da benzer düzelme görülüyor. Yani beş H T P bazı kişilerde ruh hali üzerinde anlamlı destek sağlayabiliyor. beş H T P'nin bir diğer özelliği ise iştahı baskılaması. Karbonhidrat isteğini azaltırken daha hızlı tokluk hissi yaratabiliyor. Bu nedenle kilo kontrolünde yardımcı bir destek olarak araştırılmış, uyku bozukluklarında da etkin olduğuna dair veriler var. Serotonin yükseldiğinde melatonin de dengeleniyor ve gece daha derin, kesintisiz bir uyku çekmek mümkün oluyor. En önemli noktalardan biri de şu, beş H T P'nin S S R I antidepresanlar gibi ağız kuruluğu, cinsel isteksizlik, aşırı anksiyete gibi yan etkilerinin görülmemesi. Ancak elbette bu herkes için uygun anlamına gelmez. Mevcut antidepresanlarla birlikte kullanım mutlaka tıbbi kontrol gerektirir. Kısacası depresyon belirtileri hafif olan kişilerde, uyku sorunu yaşayanlarda ve iştah kontrolü isteyenlerde beş H T P doğal bir destek olarak incelenmeye devam ediyor.